Köşe vuruşu kullanıldı ve top ağlarda. Mükemmel bir gol. Köşe vuruşundan topu ağlarla buluşturuyor. Gençler Gücü bir, Pro Devils sıfır. Gel pası Adem'e, Adem Görkem. Geriden geldi, orta sahaya kat etti bile Görkem Karakütük verdi. Erhan, Görkem gol! Gol! Mükemmel bir gol! Yani Görkem Karakütük. Defansta kaptı topu. Sonrasında harika oyun kurdu. Golü de attı.
Taç kullanıldı. Birkan. Birkan ve vurdu yerden geçmiyor Fatih, dönen top. Ege topu aldı. Vurdu uzaklardan ve gol! Ege! Uzun oynadı Selahattin. Kafayla kaleye doğru ve gol! Haydar! Selahattin'in attığı uzun pasla kaleye gönderdi topu. Kadir. Kadir vurdu ve gol! Kadir! Uzaklardan mükemmel vurdu. Taç kullanıldı. Berken havalandırdı. Kadir kafayla. Can bıraktı. Kadir vurdu ve gol! Kadir'den bir gol daha.
Yusuf açtı ortayı. Serkan! Serkan Abol! Neler yapıyor? İki dakikada iki gol. Mert. Mert verdi pası. Bayram harika çalım. Bayram vurdu, gol! Mükemmel bir gol. doksana astı topu.
Doğan Öz, Özbay. Özbay topla ilerliyor. Çıktı defanstan. Vurdu kaleye ve gol! Özbay! Dışında.
Emrecan vurdu ve gol! Emrecan!
Bir Efe taç atışını kullandı. Top Serkan Avuz'a gelmedi. Şimdi Vatan Yamaz. Vatan. Vatan çalımını attı. Pası Hasan. Hasan Ali Çelik kontrolü güzel. Ali. Ali şut fake. Ali vurdu, gol! Ali Çelik. doksana attı topu. Mükemmel bir gol Ali.
Dönen top. Berat topla beraber çıkmak istedi. Muhammed gelen gelişine ve gol! Samet! Uzaklardan çok sert vurdu. Golü buldu Samet.